Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlarınız olsun. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
İyi misin? Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı akşamlar.
Çok değerli bakanımız Mustafa
Selamünaleyküm.
Değerli belediye başkanımız hayırlı olsun. Sizleri selamlıyorlar. Kıymetli bakanımıza ve başkanımıza hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Merhaba. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı iftarlar.
Kıymetli hemşehrilerimiz, muhterem hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayında.
Başkanım görüşürüz. Bir emrin var mı?
Hadi görüşürüz. Sağ ol. Ricamız olur. Sağ ol.
Görüşürüz Sayın Bakan.
Sayın Vekilim hoş geldin. Nasılsın, iyisiniz? Merhaba başkanım.
Merhaba Kenan abi.
Sağ ol. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol abi, sağ ol.
Düzgün poz ver. Ne yapıyorsun? Ayrılmışsın ama.
Zor biraz.
Tamam hadi gelin bakalım.
Evet.
Hoş bulduk.
Belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın başkanları ve yöneticileri, mahalle temsilcilerimiz, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, değerli gençler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Karacabeyliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Ayın 31'inde seçime gidiyoruz. Karacabey'imizde belediye başkanımızı ve belediye meclis üyelerimizi belirleyeceğiz. Bunun için şimdiye kadar olduğu gibi kalan süre zarfında da elimizden geldiğince çalışmaya gayret edeceğiz. Size bir el uzatıyorum Ali Özkan olarak. Bu eller harama uzanmadı. Bu eller mazluma kalkmadı. Bu elleri tutun dedim. Hamdolsun 10 yıldan beri hep birlikte el eleyiz, gönül gönüleyiz. 31 Mart'ta hiç bırakmadığınız bu elleri daha sıkı tutmanızı istiyorum. Karacabey'e el ele, gönül gönüle hep birlikte altın dönemimizi yaşatalım diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum.
Sevinin Mehmet'im, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Allah'a emanet olun.
Karacabey'in uzun adamı Ali Alışlar'a çok teşekkür ediyoruz.
Şu mübarek günde, şu iftar sofrasında, şu bereket sofrasında bizleri yalnız bırakmadığınız, gönlünüzü bize açtığınız, bizimle beraber olduğunuz için her birinize teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ve burada bizleri en güzel şekilde ağırlayan Ali Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Kıymetli hemşerilerim, asıl olan yaptığın işi gönülden yapabilmektir. Yaptığın işte gönlünü koyabilmektir. Ve böyle gönül sofraları kurabilmektir. İşte bizim Karacabey Belediye Başkanımız da, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız da gönlünü ortaya koyan, sizler için hizmetkar olmak için gayret gösteren, yatırımlarla, projelerle, türlü türlü hizmetlerle sizin hayatınızı kolaylaştırmak için, ilçemizi, şehrimizi güzelleştirmek için bu şehirde yaşayan her bir vatandaşımızın, çocuğumuzun, gencimizin, ailemizin, yaşlımızın hayat konforunu arttırmak için çalışan iki değerli arkadaşımız. Onların neler yaptığını dinlemeye kalksanız emin olun sahura kadar gider. Ali Başkan yaptıklarının sadece küçük bir kısmını anlattı. Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz değerli kardeşlerim.